23 Şubat 2025 tarihinde biliyorsunuz adında ak, ışığında istikbal mottosuyla icra edeceğimiz 8. Büyük Olağan Kongremiz öncesinde basın açıklamamızı yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Davetimize kabul edip geldiğiniz için de basın mensubu arkadaşlarıma da ben ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. 12 Ekim 2024 tarihinde çıktığımız bir yolculuk var biliyorsunuz. Öncelikle ilçeler düzeyinde başlayan kongrelerimizi yaptık. Daha sonra da il kongrelerimizi yaptık ülke genelinde ve nihayetinde de 7 Şubat'ta çok muhteşem bir İstanbul Kongresi ile ilk kongrelerimizi tamamladık. Şimdi artık 8. Büyük Olağan Kongremiz için gün sayıyoruz. Bu bağlamda da çalışmalarımız ülke genelimizde teşkilatlarımızın hepsi de çalışmalarına devam ediyor. Bu süreçte il ve ilçe kongrelerimizi büyük bir coşku, heyecan ve disiplin içerisinde tamamladığımızın özellikle altını çizmek istiyorum. Şükürler olsun ki gerçekleşen kongreler vesilesiyle bir kez daha teşkilatlarımızda olağanüstü bir birlik, beraberliğin hakim olduğuna şahit olduk. Hizmetin önüne koyulacak her türlü engel ve zorluğa göğüs gerecek iradeye sahip olan yol arkadaşlarımızın dayanışmasını, azim ve kararlılığını gördük. Zira bizi her daim güçlü kılan ve diğer siyasi partilerden ayrıştıran en önemli farkımız da hiç kuşkusuz bu hasletlerimiz. Memleketimizin 81 ilinde Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde halka hizmet, hakka hizmettir şiarıyla gece gündüz demeden fedakarca çalışan teşkilatlarımız büyük güçlü bir aile olmanın haklı sevincini ve gururunu yaşadı. Partimizin değişim ve yenilenme sürecini köklü tecrübesiyle harmanlayarak bugünlere gelmiştir. Her yeniliği birikimle besleyip milletimize gönülden hizmet ederek kadrolar yeni yeni canlanmış, yeni yeni yerlerini almışlardır. İşte bu nedenle bizim anlayışımızda kadrolar arasında eski ya da yeni ayrımı yoktur. Bizde sadece davamıza hizmet eden güçlü bir ekip ruhu ve adanmışlık vardır. Kongre çalışmalarımızın başladığı andan itibaren de ilçe başkanlıklarımızın Türkiye genelinde %65'i, il başkanlıklarında ise %75 oranında bir değişim gerçekleşmiştir. Bu değişim hiç kuşkusuz partimize yeni kan, can ve heyecan katacaktır. Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da dediği gibi kongremiz yeni bir atılımın miladı olacaktır. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, unutulmamalı ki bizler liderimizin Türkiye'de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ilkesini benimseyen, Türkiye'nin istikbali uğruna mücadele eden bir davanın neferleriyiz. İktidara geldiğimiz ilk günden bu yana tek hedefimiz daha güçlü, daha müreffeh, daha özgürlükçü ve daha demokratik bir Türkiye inşa etmek olmuştur. Bugün hayallerimizi büyük ölçüde gerçeğe dönüştürmenin huzurunu yaşarken bunu bize nasip eden Rabbimize hamd ediyoruz. Muhalefetin hayalini dahi kuramayacağı sayısız eseri Türkiye'mize kazandırmak için gece gündüz demeden olağanüstü bir Gayret göstererek çalıştık. Milletimizin bağrından çıkan, milletimizin hissiyatına tercüman olan bir dava hareketi olarak hep sahada yer aldık. Ülkemizi uluslararası arenada ne söylediği dikkate alınan, görüşlerine başvurulan bir devlet konumuna taşıdık. Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Türkiye dünya sahnesinde mazlumların gürsesi, adaletin en güçlü savunucusu ve yaralı vicdanların tercümanı oldu. 8. Büyük Olağan Kongremizde kullanacağımız sloganlarımızı Türkiye Yüzyılı'nın vizyonunu, amacını, hedefini ve ruhunu yansıttık. Türkiye Yüzyılı'nın ana hedefinden yola çıkarak adında ak, ışığında istikbal dedik. Bu yeni sloganımızın aynı zamanda olağan kongre sürecinde kullandığımız umudun, icraatın, geleceğin adı AK Parti şiarımızın da genel çerçevesini çizmekte, açacağımız her yeni sayfada umudu, icraatı ve sağlam bir istikbali hedeflemektedir. AK Parti'mizin ışığındaki istikbal ile geleceği inşa etmeye, kalkınmayı hızlandırmaya, huzuru ve barışı güçlendirmeye, gençliğe umut olmaya, başarıyı büyütmeye, üretimi artırmaya, şefkati ve adaleti yaymaya ve istikrarı sürdürmeye devam edeceğiz. Kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, bu vesileyle kongremiz ülkemize ve milletimize hayırlı olsun diyor. 23 Şubat'ta büyük bir coşku ve heyecanla gerçekleştireceğimiz 8. Olağan Kongremize tüm milletimizi davet ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Bu bağlamda biz yerelde yaptığımız çalışmalardan da kısaca bahsetmek istiyorum. Şu anda ilçelerimizin tamamında meydanlarda standlarımız var. Bu standlarımızda vatandaşlarımızı, hemşerilerimizi büyük kongremize davet ediyoruz. Kongreye gitmek isteyen tüm vatandaşlarımızı biz istedikleri yerden alıp ulaşımını sağlamakla mükellefiz. Bunda da standlardaki görevli arkadaşlarımız isteyen arkadaşlarımızın notlarını, telefonlarını alıyorlar. Onun haricinde de bize ulaşmak isteyen varsa da partimize gelerek başvurusunu, talebini de iletebilir. İnşallah kongremizin de hayırlı bir sonuçla bitmesini temenni ediyoruz. Bu bağlamda da katılımlarınızdan dolayı tekrar basın mensubu arkadaşlarıma da ben şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum.